Soru Şekerleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda çizgi film karakterlerini seslerinden tanımaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Ünlü fizik profesörü Mert yine kusursuz bir hesaplamayla uzak mesafeden basketi potaya gönderiyor.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Rafadan Tayfa'dan Hayri.
Bilmiyorum ki. O her şeyi halledeceğini söyledi. Bana da eve gidip istediğini yap dedi.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Pırıl.
Bugün etrafta dolaşırken birdenbire yirmi yedi yaşında olduğunu ve gençliğini artık geride bıraktığını fark ettin.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Gumball.
Ki bu su ya da bıraktığımız herhangi bir şey. Örneğin bu kalem. Neden her şey yere düşüyor, dökülüyor?
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Pepe.
Beni görmezden geldiğiniz yetmedi, bir de başka biri diyorsunuz.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Rafadan Tayfa'dan Akın.
Aa, anladım. Yani sen demin bana üzerine su mu döküldü demek istedin.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Leliko'dan Leliko.
Pekala, belki de gelecek sefere kutuyu atmadan önce bağırmayı denemelisin.
İyi fikir.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Darwin.
Ninnilerimle istediğim herkesi uyutabiliyorum.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait?
Rafadan Tayfa'dan Kamil.
Arkadaşlar, siz ıslak ve kurunun ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Leliko'dan Leli.
Bakalım bu kovadan kum nasıl çıkacak?
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Elif ve arkadaşlarından Elif.
Ayın çalışanı olarak onu onurlandırmak için onun fotoğrafını takmayı uygun gördüm. İşte vefa, işte.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Kehribar ile Boncuk'tan Kehribar.
Sevgi hediyemi beğendi. Sevgi hediyemi beğendi. La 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 la.
Sence bu ses hangi çizgi film karakterine ait? Eymen ile Çimen'den Eymen. Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.